Hatay'ın Arsuz ilçesi Karaağaç İskenderun Karayolu'nda iki aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında otomobillerden biri köprünün demir korkuluklarını da parçalayarak dereye uçtu. Edinilen bilgilere göre kaza İskenderun Arsuz Eski Karaağaç Karayolu Asri Mezarlığı'nın 500 metre ilerisindeki köprüde meydana geldi. İskenderun'dan Arsuz ilçe merkezi yönünde seyir halindeki otomobil ile Tali yoldan ana yola çıkan otomobilin çarpışması sonucu yaşanan trafik kazasında otomobillerden biri köprünün demir korkuluklarını da parçalayarak dereye uçtu. Çevredekilerin 112 acil çağrı merkezine haber vermesi üzerine kaza yerine trafik, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Köprüden dereye uçan otomobilde sıkışan bir kişi itfaiye ve sağlık ekiplerinin yoğun çabası sonucu kurtarılarak sedye ile çıkartıldı. Yaralı ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye yetiştirildi.